Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın onu Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ettiler. Bildiğiniz gibi Hatay'daki depremden dolayı Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız katılamadı. O yoğun bir çalışma içerisinde ama on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın tamamı Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ederek desteklerini ifade ettiler. Yanlarında olduğunu ifade ettiler. Her türlü alacağı kararda da yanında olduklarını söylediler. Ve ardından da belli bir değerlendirmeye geçildi. Ve burada da özellikle deprem bölgesinde Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın yaptığı katkılar, destekler, gerek Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da ve diğer deprem bölgelerinde Büyükşehir Belediye Başkanlarımız yaptıkları hizmetleri aktardılar ve belli bir sohbet havasında geçti. Ardından da ayrıldılar. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Soru almıyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
İYİ Parti'ye geçecekler diye bir şey.